Bayan Duval'e Lale, Bay Dalrymple'a Nergis, başkana ise Mimoza.
Oo. Ha, hepsi tamam.
Çok iyiydin Chloe. Birkaç teslimat daha yaparsak izcilere yardım edecek parayı toplamış oluruz. Neşeli Kırlangıç Birliği'nin ödül almaya kongreye gidebilmesi için kavanozun tamamına ihtiyacı olacak. Sıkı çalışmaları kırlangıçların korunmasını sağlıyor.
Limonata, kırlangıçları koruyalım. Her bardak iyi bir amaç için. Aa! Aa, yapma Timmy.
Hmm.
Vay! Hadi canım. Çıkmış. Yıldırım kaykay. Bu yepyeni tamamen harika bir elektrikli kaykay. Süper güçlü, süper hafif ve tamamen harika.
Uh, uh. Vay! Şuna bak, harika görünüyor Chloe.
Bu dünyadaki en iyi kaykay. Hmm. Belki de biz
Hmm. Hmm. Chloe, beni korkutuyorsun.
kavanozdaki parayla yıldırım kaykayı alacağız.
Yıldırım Kaykay.
Bir dinle.
Ama Chloe...
Yıldırım kaykay benim kaykayımdan dört kat daha hızlı. Parayı hemencecik yerine koyarız.
Bilemiyorum Chloe. İzcilerin hafta sonu parayı almaları gerek.
Lütfen. Ne olur. Lütfen.
Peki tamam.
Teşekkür ederim, harikasın.
Chloe! Son üç teslimatı da kaçırdık.
Ha, affedersin, dikkatim dağıldı. Bu kaykay gerçekten muhteşem.
Artık odaklanmamız gerek Chloe. Ancak dünkü kadar para kazanabildik. Belki de bu yeni kaykay fikri iyi bir fikir değildi.
Bize yıldırım tekerlek lazım.
Hı? Ne?
Yıldırım tekerlek. Özel olarak yıldırım kaykay için üretildiler. Daha iyi çekişle daha hızlı gideceğiz.
Ama Chloe...
Lütfen.
Madem istiyorsun.
Harikasın.
Ama bu son olsun. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık. Teşekkür ederim Buddybot.
Oh.
Woohoo! İşte bu. Harika.
Ah, kabul etmemeliydim.
Oh! Yıldırım kaykay için yeni bir yıldırım profili çıkmış. Çok daha dengeli olacağım.
Hı. Oh, peki.
Woo! Senden iyisi yok Buddybot. Woohoo!
Pekala, ona hayır demeliyim. Kontrolden çıktı ve biri ona sınırlarını öğretmeli.
Ama şu an çok eğleniyor gibi görünüyor.
Mutlu yıllar Timmy.
Oh, teşekkür ederim.
Bu yıl gerçek bir pasta alamadık maalesef. Ama hediyene bayılacaksın. İşte hediyen. Ebedi dostluğumuz.
Pekala, izcilerin bize ihtiyacı var. Chloe ile konuşma vakti geldi. Hayır Chloe. Artık aksesuar yok. Üzgünüm ama tavrın projemizi sıkıntıya sokuyor. Dostun olarak seni uyarmam gerekiyor.
Buddybot, kendi kendine mi konuşuyordun?
Hayır, prova yapıyordum şey için. Chloe, konuşmamız gerek.
Tamam.
Şey, ben, ben, ben şuna bir son vermeliyim artık.
Hı hı.
Bir dost olarak, şey, dostun olarak...
Hı?
Neyse, boş ver.
Ha, bak, bak ne diyeceğim. Yıldırım kaykay çıkartmalarında indirim varmış ve...
Oo, Chloe, buradasın. Ben de Johan'la oynuyordum. Harika bir hikaye yazdık. Dinlemek ister misin?
Aa, olur. Hı?
Bir varmış, bir yokmuş. Kibar bir yaveri olan bir şövalye varmış. İki dost küçük çocuklara yardım için para toplamak istemiş. Ama şövalye atı için sürekli pahalı aksesuarlar alıyormuş. Atı da çok güzelmiş hani. Ama sonunda çocuklar yemeğe para yetmediği için aç kalmışlar ve şövalye çok üzülmüş. Atı da aksesuarların ağırlığıyla çökmüş. Son. Ee, ne düşünüyorsun?
Aa, biraz garipmiş.
Yıldırım kaykayı indirimi. Gelin ve yeni yıldırım çoraplarını hemen alın. Çok rahat ve hiç kaymaz yıldırım çorabı. Yıldırım çorabı. Yıldırım çorabı.
<laughs>
Yıldırım çorabı.
Faydası yok. En iyisi gidip neşeli kırlangıçlara yardım edemeyeceğimizi söyleyeyim.
İşte kırlangıçların bu yüzden bize ihtiyacı var. Yok olmalarına izin veremeyiz. Evet, asıl kongreye gidecek paramız yok ama bu da orada olmak kadar iyidir.
Hı?
Hı? Hayır, bu hiç de iyi değil. Kartondan pasta ve kartondan kongrelerden bıktım artık. Bize para lazım. Bankadan alsak olmaz mı? Ya da golf kulübünden para istesek ha? Onlar da çok var. <laughs>
Hayır, biz neşeli kırlangıçlarız Timmy. Akbaba değiliz, karga hiç değiliz. Kırlangıçlar fırtınada bile dik dururlar.
Haklısın. Söylediklerim için üzgünüm. Bana ne oldu bilmiyorum.
Sorun değil Timmy. Arkadaşlar bunun için vardır. Yoldan çıkanı yola sokmak için.
Konuşmamız gerekiyor Chloe. Yetti bu yıldırım işi. Kazandığımız her kuruşu harcadın ve izcilere para kalmadı. Artık hayır deme vakti gelmişti. Çünkü arkadaşlar yoldan çıkanı yola sokarlar.
Haklısın. Özür dilerim.
Sakın gözlerini öyle devirme bana. Ee, ne?
Kaykayı yenilemeye gelince aklım gidiyor. Bir şeyi aldığım an başkasını istiyorum. Kendime gelmem lazım.
Gerçekten mi?
Evet, izcileri düşünmeliyiz.
Harika Chloe. Öyleyse yapacak tek şey var.
Daha fazla çiçek dağıtacağız.
Yıldırım kaykayı satacağız.
Ne?
Ne?
Kaykayımı satmak mı istiyorsun?
Başka çaresi yok Chloe. Çiçek dağıtmaya vakit kalmadı. Chloe? Chloe, hayır! Chloe, geri gel.
Son bir kez kayıyorum ve bundan sonra bırakacağım. Söz.
Hı?
Hı?
Chloe, dur. Mantıklı ol.
Oh. Hı? Olamaz. Kumanda kırıldı.
Kaykayın kontrolünü kaybettik. Kaza yapacağız.
Benim suçum değildi.
Hı?
Tamam, belki de benim suçumdu. Üzgünüm.
Benim de suçum var. Sana daha önce hayır demeliydim. Ama beni sevmezsin diye korktum.
Ne? Şaka mı bu? Bana her zaman dürüst olabilirsin.
Hı?
Olmalısın da. Beni hiç durdurmazsan olmaz. Ha?
Hı?
Ha?
Bu şeyi hemen durdurmalıyız Chloe.
Büyük ve yumuşak bir şeye çarpmalıyız. Şey gibi bir şeye. Hay şey...
Hı? Buldum. Bu taraftan.
Kaykaya mı yani? Olmaz. Ama yıldırım kaykayla her şey mümkün.
Şuna bak. Çok iyisin Chloe.
Pasta ister misin?
Bu harika bir şeydi.
Oh. Aa, merhaba.
Merhaba izciler, yardım etmeye geldik.
Oh.
Bunu size bağışlıyoruz.
Oh.
Bu kaykayı satarsanız kongreye gidecek parayı toplayabilirsiniz.
Teşekkürler.
Hmm.
Dünya Göçmen Kuşlar Kongresi'nde Flint İzci Oymağı kırlangıçlara yardım girişimlerinden dolayı ödüllendirildi. Sizi tebrik ediyoruz çocuklar.
Başardık Chloe.
Evet, başardık. Yıldırım kaykayımı verdiğime değdi.
Gerçekten mi? Pişman olmadın mı?
Hayır, izcileri böyle mutlu görmek yeni bir kaykaydan daha güzel.
Yıldırım kaykaydan sonra sıra Şimşek kaykayda. Daha güçlü, daha hızlı ve daha müthiş.
Buddybot acaba...
Hayır.
Tamam ama...
Hayır.
Ama...
Hayır.
İyi tamam.